Klasik mantar dolma, mantar tabağı yapacağım. Mantarı önce arkadaşlar her tarafının zeytinyağıyla yağlandığına emin olmamız gerekiyor. Bir çeri domates kullanacağız. Bir de kaşar. Arkadaşlar birinci aşamada mantarın bu kapağını oluşturacağız. Bu kısımda sadece kaşarın üstüne karabiber ekleyeceğiz. Kabımızı hazırlayacağız. İçine bir tane sarımsak ekleyip mantarımızı oturtup mantarımızı oturttuğumuz kaba iki tane domates ekliyoruz. Sulu pişimini sağlıyoruz ve bunu bittiğinde tabaklayacağız. Fırına veriyorum.